Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün e, yeşil mercimek, bulgur, köfte, öyle ayranlı bir çorba yapacağım. Bir çay bardağı yeşil mercimeğimi yıkadım. Bir çay bardağı da bulgurumu, ikisini beraber yıkadım. Şimdi tencereme alıyorum. Suyumu da döküyorum. Çok su doldurmuyor. Bulgur, mercimekler kabuklarını çok su oldu mu atıyor. Şimdi bunu güzelce ikisini beraber pişireceğim. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kendi halinde iyice pişireceğim. Bir çay bardağı bulgur, bir çay bardağı yeşil mercimek. Benim çay bardağımın ölçüleri böyle. Aileye göre koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurt, e, çorbamın terbiyesi için yoğurdumu alıyorum. Susuz yerinden koyuyorum. Yeterince yoğurdumu koydum. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Bütün kırıyorum. Silme iki yemek kaşığı unum var. Evet arkadaşlar, bunu iyice çırpıyorum. İyice pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Bu çorba yemek yerine de geçiyor, çorba yerine de geçiyor. Yani tek seferde yiyip yemek gibi de doyabilirsin. Gayet doyurucu bir yemek. Çorba geçiyor ama içinde her şeyi var.
Evet arkadaşlar. Biraz sıcak suyla da açıyorum. Alıştıra alıştıra kesilmesin diye. Direkt soğuk koyduğum zaman kesiliyor. Soğuk çorba olarak da içebilirsiniz. Sıcak çorba olarak da içebilirsiniz. Herkesin kendi isteğine bağlı. Bazen soğukta daha çok seviyor. Evet arkadaşlar. Bulgurumla mercimeğim güzelce kaynadı. Şimdi yoğurdumu da sıcak suyla açtım. Yavaşça döküyorum. Kaynayana kadar karıştıracağım. Hiç bırakmayacağım. Arkadaşlar içinde hem bulgur var hem de yeşil mercimek. İkisi de gayet güzel doyurucu, vitaminli. Kısık ateşte kaynayana kadar karıştırıyorum kesilmesin diye. Evet arkadaşlar, ben bunun tuzunu daha atmadım. Tuzunu en son atacağım. Denemenizi tavsiye ederim. Gayet de güzel oluyor. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmanızı bekliyorum. Beni buraya kadar izlemişseniz bir beğeni. Çok memnun olurum. Allah hepinizden razı olsun. Arkadaşlar elimden geldiği kadar bir şeyler yapıp çekmeye çalışıyorum. Beni destek olursanız çok sevinirim. Ben çalışıyorum zaten. Böyle evde kaldığım günde bu işlerle uğraşıyorum. Evime destek olma amaçlı böyle bu işe başladım. Ama tabii hiçbir şey yapamadım bu arada. Abonem yoktur. Abone sayım çok az. İzleme sayım, izleme saatim çok az. O yüzden hiçbir şey yapamadım. Nasip kısmet. Bakalım. Allah hayırlı nasipler versin inşallah cümlemize, içinde de bana. Bana destek olursanız çok sevinirim.
Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte. Sizin destekleriniz de benim için çok önemli arkadaşlarım. Bir abone, bir yorum, bir beğeni, bir izlerseniz çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun tek tek. Biraz mutfağıma kendime katkı olsun diye böyle bu işle uğraştım ama tabii bir şey yapamadım yani. Nasip, kısmetten o yani bir şey yapılmaz. Hayırlısı olsun inşallah. Evet arkadaşlar. Çorbam yavaş yavaş kaynamaya başladı. Evet, elimden de bırakmadım, kesilebilir. Kesildi mi güzel olmuyor biraz görüntüsü. Evet arkadaşlar, çorbam kaynamaya başladı. Ben bunu şimdi kenara alıyorum. Kısık ateşte kaynasın. Orada azıcık köftelerini kızartacağım. Arkadaşlar köftelerini ben daha önce e, kıyma e, hazırlamıştım. Buzdolabına atmıştım. Şimdi bunları kızartacağım. Üzerine ayçiçek yağımı döküyorum yeterince. Arkadaşlar bir kaşık da tereyağımı koydum. Tereyağı daha güzel tat verir. Evet arkadaşlar, köftelerimi iyice bir kızartıyorum. Yani çiğdem de attığım zaman oluyor ama kızarttım daha güzel oluyor. Doyurucu bir çorba oluyor. Yemek gibi bile yiyilir vallahi. Burada da yemeğim kendi kendine kaynıyor. Halen tuzunu atmadım. Tuzunu en son atacağım. Ayranlı çorbaların tuzunu biraz geç attığım zaman daha iyi oluyor. Yoksa kesiliyor.
Evet arkadaşlar. Bir de nanemi döküyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı nane döküyorum. Evet arkadaşlar. Çorbamın kıvamı gayet güzel oldu. Ben özellikle yani çorbalarımı çok sulu yapmıyorum. Çok sulu koy, suyunu az koyuyorum. Çok koyu olduğu zaman biraz kendim açıyorum. Öyle daha benim kolayıma geliyor. Bismillah. Evet arkadaşlar. Köftelerimden de biraz kaynasın. Evet arkadaşlar. İnşallah siz de beğenir yaparsınız. Arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, yeterince de tuzumu atıyorum. Köftelerimden bir içi kaynasın. Sonra kapatıp servise hazır. Evet arkadaşlar, kıvamı böyle şey koyu, ne koyu ne de sıvı oldu. Gayet iyi kıvamlı. Çorba şimdi biraz da un kattığım için biraz da soğudu mu daha kıvamlı oluyor. Evet arkadaşlar, ocağın altını kapattım. Birazcık dinlensin, sonra servise hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, mercimekli, bulgurlu, köfteli çorbam ayranlı hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum, abonelerinizi bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Öyle kıvamını da göstermek istiyorum. Arkadaşlar kıvamı da gayet güzel oldu. İstersen soğuk ye, ister sıcak ye. O senin isteğine bağlı. Arkadaşlar, tekrardan afiyet olsun.